Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz Emre?
Super Bear Adventure.
Evet.
Adventure.
Adventure. Hemen Kaplumbağa Köyü'nden başlayalım.
Eğlence.
<clears throat> Video çok uzun olmayacak çünkü part part bitireceğiz. <clears throat> Hadi hayırlısı işte. Hadi hayırlısı.
Heh, geldim. Tamam. Şunları bir toplayalım ben. Altında toplamanız gerek. Çünkü yerlere, yerlerde size yardımcı olabiliyor.
Evet. Normalde benim YouTube kapak fotoğrafımda da olduğu gibi karakterim böyle değil.
Hamza bu arada oyunu sıfırladığı için karakteri sıfır.
Evet.
Sormayın onu da. Yani karakteri sıfır olan tek kişi. Ben altınla topluyorum şu an. Hamza'nın aklına gelmeyecek yerlerde.
En sevdiğim şey bu arada bu bulmaca.
Neredesin?
Altında yerlerdeyim. Üst kata çıkma var ya. Üst kat diyorum ya.
Diğer pay. Kurtardık. Değişik. Ki kurtardım arkadaşlar şu anda.
Ay. Lan.
Hamza da bir şey kurtardı galiba burada.
İlgilendirmez, boşver. <clears throat> Hemen şöyle ilerliyoruz. Hemen şöyle ilerleyelim.
Oo, hayır, oğlum.
Bam bam aldım.
Hamza bir şeyden kurtardı.
Emre üç ayı kurtardık.
Kanka bu.
Ah! Az kalsın arı beni öldürüyordu.
Ama bak.
Gel.
Tommy kurtardım. Ben şelalenin altındayım. Kanka biraz daha şeyleri kurtarayım. Az ol.
Neden?
Ben bir tane gizli yere gidiyorum.
Oraya gitme ya.
Şu anda girdim gizli yere.
Size <clears throat>
Şu an
şelalenin altındaki.
diyor.
Şelalenin altındaki.
Evet, ben gizli yer. Evet, oradayım. Oraya gelebilirsin.
Ben ondan daha başka gizli yer biliyorum.
Emre bir beni takip etsene, sana yeni yer göstereyim.
Hoppa. Kara sakal. Aynı sen gibi Hamza.
Neredesin sen?
Aynı sen gibi.
Bu arada neredesin sen?
Hamza. Olunca çok güzel. altmış bir Trabzon. Altınımız altmış bir Trabzon. Selamlar.
Şerefsiz kurtarmış. Arkadaşlar bu arada size gizemleri göster göstereceğiz de aynı zamanda oyunu bitirdikten sonra. Bu yüzden <clears throat> bu yüzden yeni partların gelmesine ve gizemli videoların gelmesine bekleyiniz.
Tamam. Hamza yine mikrofonu kapattı.
Neyse. Ben şuradaki paraları da... Emre hadi artık boss, boss dövüşüne girek ya.
Kanka bir dakika, ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Yes baby. Seni bulacağım şimdi.
Gel patron dövüşüne girek.
Evet oldu. Kanka ben
Hadi patron dövüşüne.
Hamza. Hamza bir tane bug göstereceğim. Beni bul.
Neredesin?
Bak buradayım. Şimdi şunu izle. Ay kayıp.
Lan. He.
Geliyorum. Kanka bu en kolayı bu arada.
Bu en kolayı. Artık sen de geçebilirsin artık.
Kaplumbağa.
Artık sen de geç yani.
Beni kurtar.
Hop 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 hop. Hop sıyrıldım hoppa.
Adamsın.
Hoppa. Nema.
Sal.
Burada sokaklar fazlaca tatlılara
Keken kovalar fazla diyor.
Canım var ve iki kere vurdum. Çok şanslı.
Bana sal sonrakini.
Burada sokaklar fazlaca tatlı.
Bunu bana sal.
Yes. Kurtardık ve şu anda Kaplumbağa köyünü bitirdik.
Lan. Kanka.
Kaka.
Evet arkadaşlar, Kaplumbağa Köyü'nü tamamladık.
Şimdi Kar Vadisi videosu da gelir.
Oyunu bildiğimiz için ezbere biliyoruz zaten. <clears throat>